Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Muratpaşa'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Ambalaj Koli Market'ten seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Barış Kaynak Beyefendi bulunmakta. Bakalım yılların tecrübesi, birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi ve profesyonel çalışmalarıyla bu sektöre verdikleri hizmetler hakkında bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Barış Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Efendim bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi Barış Bey, ambalaj ve koli market. Özellikle burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz ve ürün yelpazenizden tabii ki bahsedeceğim. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Barış Kaynak kimdir ve sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ee, Barış Kaynak Ankara doğumlu, e, üniversite mezunu e, bir adamdır. E, tesadüfen bu sektöre girdim. beş senedir bu sektördeyim. Bu sektörde bir fark yaratmak adına e, müşterilerimin istediklerini istedikleri zamanda temin edip onlara ulaştırmaya çalışıyorum.
Ve son derece de başarılı bir çalışma yapıyorsunuz. İyi ki girmişsiniz bu sektöre. beş yıl dediniz, yani iki bin on iki yılından bugüne bu sektörde hizmetleriniz devam etmekte.
iki bin doğrusu iki bin on iki yılından.
Ve son derece başarılı çalışmalarla da şu an sektörde en iyilerden birisiniz. Ben burada verilen hizmetlere değineceğim ancak biraz konumla ilgili de bilgiler verelim izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz efendim?
iki yüz elli metrekarelik bir alan var. Bunun dışında e, ambalaj sektörünün e, olmazsa olmazı temizlik malzemeleri e, de bulunduruyoruz.
Hı hı.
Fakat e, esas olarak e, koli üretimimiz var.
Hı hı.
E, müşterilerimizin istediği şekilde e, ebatta, e, nitelikte e, baskılı ve baskısız olarak koli imalatı da yapıyoruz aynı zamanda.
Şimdi baktığımızda aslında siz koli ve ambalajla ilgili her türlü ürünün bulunduğu, temizlik malzemelerinin de bir arada müşteriye sunulduğu bir ortamdayız. Ancak bunun yanı sıra siz aynı zamanda imalat firmasısınız. Biraz evvel de söylediğiniz gibi baskılı ve baskısız kolinin her ebadına verilen her ölçüye de cevap verebiliyorsunuz.
Evet.
Bölge olarak baktığımızda size gelen konuklar, misafirler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor efendim?
Ağırlıklı olarak Antalya içi e, hizmet ağımız içerisinde ama bunun dışında e, kargo ile de yurdun dört bir yanına e, servis e, verme imkanımız oluyor.
Antalya'nın tamamı olduğu gibi çevre il ve ilçelerden gelen taleplere ve hatta Türkiye'nin seksen bir iline hizmet gönderebildiğinizi söylüyorsunuz. Bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşacak değerli izleyicilerimiz efendim?
ambalaj koli market nokta com internet sitesinden e, Ve telefonlarımızdan sıfır beş yüz otuz iki iki yüz altmış bir otuz sekiz yetmiş yedi, sıfır iki yüz kırk iki iki yüz kırk sekiz on iki on üç numaralı telefonlarımızdan ulaşılabilir.
Hı hı. Sosyal medya sayfalarından ulaştıklarında verdiğiniz hizmetle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefonla da size ulaşmaları halinde sizden hizmet almak adına ya da danışabilmek adına değerli izleyicilerimiz sizlere ulaşabilecek ve sipariş verebilecek. Şimdi ben biraz farkınıza değinmek istiyorum. Biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz. Ancak yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma da var biliyorsunuz. Özellikle müşterilerinizin ısrarla ambalaj koli marketi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Dükkanımızda, e, mağazamızda satmış olduğumuz ürünlerin e, kendi evimizde kullanabileceğimiz nitelikte olmasına özen gösteriyorum. Ee, yani burada satılan malzemelerin çoğu her evde bulunması gereken malzemeler. Temizlik malzemesinden tutun da işte ambalaj malzemelerine kadar. Bunların hepsi e, evlerimizde kullandığımız malzemeler. Bu malzemelerin belli bir kalitede olması lazım. E, insan sağlığına mümkün olduğu kadar zarar vermemesi lazım. Bunlarla ilgili e, oluşabilecek sıkıntının minimum olması gerekir. Sıkıntısız herhangi bir şey olmaz. E, ama E, minimum olması gerekir. E, ben bunları kendi evimde kullanabildiğim gibi e, malzemelerle e, sınırlı tutmaya çalışıyorum. E, müşterilerime de o noktada e, kaliteli bir hizmet vermeye çalışıyorum.
Tabii ki kullandığınız ürünün kalitesi, ürünün yelpazenin geniş olması, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen ürünün ve hizmetin arkasında durmak gibi özelliklerinizle sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz.
Onlar zaten olmazsa olmazları hı hı. işin. E, çünkü e, bir müşterinin istediği e, malzemeyi istediği zamanda ve istediği standartta, kalitede eline ulaştırırsanız bu size e, daha sonrasında başka müşteriler olarak geri dönecektir.
Şimdi anladığım kadarıyla buraya gelip misafirleriniz sizden ürün alabildiği gibi müşterileriniz siz verilen sipariş üzerine adreslere de teslim etmektesiniz. Ki buraya gelen müşterileriniz bireysel evlerinde, iş yerlerinde, ofislerinde kullandıkları gibi siz büyük şirketlere de aynı zamanda ürün temin etmektesiniz.
Evet.
Oteller ya da burada çok daha büyük şirketlere özellikle bu hizmeti verebiliyorsunuz gelen talepler doğrultusunda.
Evet.
Şimdi dedim bu sektörün en iyisisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili plan projeler neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
E, ambalaj sektörüyle ilgili yapılması gereken daha çok şey var. E, Türkiye biraz e, yabancı e, bu sektöre. Yani gerekmediği sürece e, ambalaj malzemesi kullanmamaya çalışıyor. E, fakat doğru olanı bu değil. Çünkü e, bu e, sektörde kullanılan malzemelerin çoğu geri dönüşümlü Malzemeler ve bunları kullanmanın çok da ciddi bir sıkıntısı yok. Sadece e, insanlar maliyet analizi yaparken e, ambalajı işin, işin içine katmıyorlar. Ondan sonra bununla ilgili çok ciddi anlamda feragat etmek istiyorlar. Yani fiyatları e, mümkün olduğu kadar düşük tutmak istiyorlar. Tabii ki her şeyin e, kalitesi o, e, ne oranla fiyatı da değiştiği için e, bu noktada çok fazla e, yardımcı olunamıyor insanlara. E, bununla ilgili bir takım çalışmalar düşünmekteyim.
Yani aslında bir ürünü e, maliyet belirlerken aslında ambalajı da içine katmak lazım. Bunu yapmadıkları için ekstra bir maliyet gibi geliyor ve bundan da kurtulmanın yollarını araştırıyoruz maalesef.
Evet. Evet.
Üzgünüm.
Ben de bu doğrultuda e, insanların bu konularla ilgili maliyetlerini nasıl düşürebiliriz'e e, biraz kafayı taktım. Onunla ilgili ilerleyen yıllarda çalışmalar yapmayı düşünüyorum.
Umarım ve dilerim en kısa zamanda bunu gerçekleştirirsiniz. Yapabileceğinizden bizim kendi adımıza en azından şüphemiz yok. Şimdiden size başarılar diliyoruz. Şimdi oldukça geniş bir ürün yelpazesi görüyorum. Biraz evvel söyledik, temizlik ürünlerimiz var. Ambalaj ürünlerimiz var. Özellikle ve bunların yanı sıra benim yine şu an sayamadığım belki binlerce ürün de görmekteyim. Binlerce kalem var. Özellikle bu ürünler nerelerden temin ediliyor efendim genel olarak baktığımızda? Tabii bir bölümünü kendi imalatımız.
Ağırlıklı olarak hepsi e, yani kimyasal malzemeler örneğin yurt dışı menşeli. Türkiye'nin doğru düzgün bir kimyasal e, üretimi yok. Bunun yanında e, plastik, kağıt vesaire bunların hepsi e, ham madde kökeni olarak yurt dışı. Ama burada e, şey e, şekle sokuluyor. Tekrar elimize e, son ürün olarak e, sunuluyor. E, kullandığımız malzemelerin e, veya satışını gerçekleştirmiş e, olduğumuz malzemelerin e, yüzde doksanlara yakını Türkiye üretimidir.
yüzde doksan Türk üretimi, evet belki menşei yurt dışından gelmesine rağmen burada en azından şekillendirilip bize sunuluyor.
Evet.
Ve mutlaka tedarikçilerinizden marka ve kaliteli olmasına özen göstererek aldığınız ürünler.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri siz çok kısa bir özetle özellikle değerli izleyicilerimizle paylaştınız. Ama bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden alışveriş yapan ve halihazırda yapmaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var. Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Çok isterim. E, yıllardır e, bizimle beraber çalıştıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. E, aynı şekilde e, çalışmalarımızın e, hizmet kalitemizi bozmadan süreceğine e, teminat vermek istiyorum. E, bizden ayrılmasınlar.
Artık onlar sizin büyük aileniz diyebiliriz. Umarım uzun yıllarda onlarla birlikte çalışmaya devam edersiniz ve her seferinde, her gelişlerinde size ayrı bir mutluluk kattıklarını görüyorum.
Efendim bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ben özellikle bizlerle paylaştığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de size veda etmeden önce sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Barış Bey, buradan değerli misafirlerinize ve müşterilerinize özellikle sizler teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Antalya Muratpaşa'dan ve sektörün en iyisi Ambalaj Koli Market'ten seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, ilkeli ve prensipli çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün yelpazesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Antalya Muratpaşa'dan ve sektörünün en iyisi Ambalaj Koli Market'ten sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez yoluna bırakıyoruz efendim.